Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biliyorsunuz ki diğer videomda kuzenim bana benim avatarımı yapmıştı. Bugün de kardeşim benim avatarımı yapacağız.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bazı videolarda ablamı zorlarsam ben de annemin telefonundan oynuyorum ben. Çünkü benim telefonumda PKX'de zor yükleniyor. O yüzden annemin telefonunda karakterim çok güzel. Onunla birlikte oynarız ablamla. Bir de bir şey diyeceğim. Bazenleri ben ne yapıyorum sesimi söyleyeyim mi? Bazı videolarda belki ablam atmamıştır o videoyu ama bir söyleyeyim mi? Gerçek sesim bu ama yalandan sesim şu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben ablamın kardeşi. Bu. Bunu yapıyordum.
Role play yapıyor ya. Neyse ben ne yaptığımı anlamıyorum. Neyse. Bu da kardeşime veriyorum.
Ben ablamın kıyafetini yapıyorum.
Ay pardon.
Resetle şunu. Reset.
Reset reset diyor Roblox sanki. Al bakalım.
Ben reset derim anneciğim.
Burada baharım nasıl bahar?
Ben hayvanı da değiştireceğim.
Hayır öyle bir şey yok ya.
Var. O zaman burada çirkin hayvan alalım.
İşte bir sürü.
Ben böyle giriyorum hepsine. <laughs> Kedi.
Melis niye kedi?
Şimdi bu kedi burada dursun. Ama değiştireceğim kombinime göre.
O anlık önünde yaman yaman vardır.
Demin karakteri gördün mü? Böyle ayı bir şey çıktı. Bu yüzü aldım yine. 2 saatte bir tane daha video çekmeye çalıştık. Bak böyleyim. Buna mı alsam? <laughs> Bunu mu alsam?
<laughs> Çok fakirim arkadaşlar.
Fakir insansın. Ayşe ne gülüyor?
Ayşe Fatma gibi.
Arkadaşlar ben buraya geçeceğim çünkü bu tatlı şey alacağım.
Bu tatlışı mı alacaksın?
2 tane şeyin var. Buradan hepsini alacaktın. Bunu alayım mı?
Hayır.
O çok saçma bu arada. Bu bebek yürüyüşü.
Ayşe bunu taktı ya.
Tatlı ya. Hepsini deneyeceğim. Bu hayır. Bu bir aklımda kal. Bu <laughs> nasıl?
Ya çok güzel bu.
Bunu ne zaman aldın sen?
Bir tane kombin aldım. Pardon, bir tane paketten çıktı arkadaşlar.
Bu niye sarı?
Çünkü ben sarı çok seviyorum.
Beni yer. Biri seviyor.
Ne alaka?
Ben sarışınım çünkü.
Bakın sarışın.
Allah buraya çıktı.
O da bir tane paketten. Ben bunun paketini alıyordum. O da erkek paketi direkt geldi. 1 liraya ben de bir.
1 TL. Ben niye almadım ya, almadım.
Çünkü sen oynamıyordun arada.
Ay yüklemiştim ama almıyordum hiçbir şey.
Bu da bir tane paketten çıktı.
Ya bir vurmazsan elime. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar 2 saattir ablam böyle ile oynadığı için ben bunu beğendim.
Bence de. Ben aslında bunun rengi pembemsiydi. Ben değiştirdim.
Ya bunu kuaförde ben bunu pembe yapacağım ben.
Hayır.
Yapacağım ben.
Melis elmasla bir şey harcar mısın?
<laughs> Tam elmas da olmayacak.
Elmasımı biriktiriyorum.
Allah az para olanlara bakacağım.
Tamam 50 lira mesela. 50 TL.
Tamam. Pembe.
Ben sonra geri. Bak bu bugün çıktı.
Evet biliyorum Allah Allah. Ama Sevmiyorum.
Bak bu da çok güzel.
Abla hayır ya.
<laughs> Ya bunun paketini yapıyor ya.
Bunu giyeceğim.
Neyse altı yok en azından ben de onun. Bak şu çok güzel değil mi?
Hayır.
Kardeşim benle aynı fikir. Hep benle aynı şeyleri yapıyor. Aynı zeka seviyedeyiz. Çok güzel bir şey göstereyim sana. Bak bunu takmalısın.
Evet.
<laughs> Şaka yapmıştım.
<laughs> Bunu takacağım. Sonra ne, bunları takmayacağım tak olarak.
Ya bu arada yüzün gözükmüyor. O zaman yüzünden puan kırarım yine.
Bu bana ne? Ayakkabı olarak bu.
<laughs> Ya bu nasıl avatar ordu ya?
Sana gözlük olarak bu. Yok ya da vazgeçtim bu.
<laughs> Sonunda şeye döndürdü. Ne denir ona? Çok hayır.
Bebek.
Ya sonunda karışım yaptı arkadaş.
Emzik. Sonra kanat.
Bak bunu bugün aldım.
Hayır kanat.
<laughs> Arkadaşlar bu nasıl avatar ya?
Şimdi çıkalım.
<laughs> Ağlayacağım, bu nasıl avatar ya?
Çıkalım. Ya bir dur ya.
<laughs>
Kafere gideceğim.
Ya da bir de saçı var değil mi bunun?
Evet. Evet.
Bak yine saçını şey yaptı senin ağzına sıçarım sıçarım.
Ya tamam ya. Evet.
Arkadaşlar. Arkadaşlar burada 6 elmaslık bir şey gelmiş.
Uçuyoruz.
Dans gelmiş. Onu almayı unutmayın.
Ne diyorsun abi sen ya?
Abi mi?
Evet.
Evet.
Şimdi.
Buradan saç almayı önerim ama.
Biliyorum. Arkadaşların yanında düzgün konuşacağım.
Ben aslında şunu boyamıştım en son, bak böyle.
<laughs> Yüze bak.
Biz bu ne ya?
<laughs>
Bak bunu boyasan anlarım yani.
Alır.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar 300 lira gidecek boşuna.
Aldım.
<laughs> İşte bu ne ya?
Aldım.
<laughs>
Arkadaşlar hazır mısın? Abi podyum sesi yap bak. Tamam mı gelirken?
Tamam.
Gelin. Hadi hadi.
Tell me what you call it. Wisdom. Ben buraya efekt sesi eklerim, boşver.
Arkadaşlar şimdi. Bakın nasıl kombi?
Mükemmel mükemmel.
Arabacı!
Karşıma traktörle gitmeli arkadaşlar. O kadar kötü roleplay yapıyor ki.
<laughs> Yaşına.
Roleplay world'u seviyorum.
Bakın şimdi kombinimi anlatabilirim. Şimdi arkadaşlar bir sus ya, bir sus ya.
Ya videoyu uzatıyor ya. Şimdi ben bir de bir saat monitörle uğraşıyorum.
Bakın dinleyin. Şimdi arkadaşlar.
Kapat fotoğrafı.
Bura altım genç kız altı. Ayakkabım Tiyatro altı. Ayakkabısı. <laughs> Üstüm tatlış kız altı üstü.
Saçını söyleyebilir miyim?
Saçım dedi saçı.
Dede mi? Nine saçı ne? Ne saçı?
Nene saçı işte. Arkamdaki kanatlar da prenses kanatı. Önümdeki yüz de paylonçuk yüzü. <laughs>
Bak sana çok güzel bir şey yapacağım. Bak artık telefonumu alabilir miyim ya? Bak çok güzel oldu.
Aha harbi.
<laughs> Arkadaşlar gülme krizinden geberiyorum. Lütfen bana biri yardım etsin. Ne almışsın lan? Neyse arkadaşlar videomuz çok uzamış.
Video geliyor.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay, görüşürüz. Mama.